Bir kere zikretsen medde riayet edecek. Böyle leylahe gibi, Lazlar gibi yapmayacaksın. La ağzını da biraz açacaksın. La, le gibi yapmayacaksın. Biraz ağzını aç ya. Horon edelim dersen kalkar kaç saat tepinir. Biraz zikredelim dersen böyle uykusu gelir. La ilahe illallah, la ilahe. Ya la ilahe illallah. Yahu diyor uykum gelmiyor, uykum gelmiyor. Hocanın dediği aklıma geldi. Biraz Kur'an okuyun, biraz zikir yapın. Bak şeytan nasıl uykunuzu getirecek. Uyanık durursan zikredeceksin. Ama uyanık durursan, film izlersen, dizi izlersen hiç uykunu getirmez. Kur'an okumaya başlarsan, kelime-i tevhid okumaya başlarsan, yatmadan evvel 1000 kere La ilahe illallah okusa ruhu arşta geceler. 100 kere desi mi başlıyor kafan düşmeye, tesbih elinden düşme. Niye? Şeytan diyor ki biz bunu uyutmuyorduk ama biz kâra geçtiğimiz için. Şimdi bizi zarara geçiriyor. Onun için uyusun. Allah şeytana bu kadar musallat olma hakkı vermiş mi? İmtihan vermiş.